Ben dalışlarıma başladığımdan beri yeraltının kırılgan canlıları dünyasıyla çok bambaşka bir büyülü dünyadaydım. Dım diyorum çünkü bu daldığım senelerde gözlemlediğim tabiat anaya verilen bu kadar zararla bu kırılganlık hem canlılara hem tüm renklere yansımış durumda. Ve inanır mısınız, aslında su altındaki canlılar bile başka canlılardan kendilerine zarar verecek daha farklı canlılardan zarar görmemek için kendilerini kamufle ederek görünmemeye çalışıyorlar. Bu aslında bilmiyorum, benim için çok duygusal bir mesele ve ben sadece fotoğraf çekerek güzellikleri değil de bizim tabiat anaya, yeryüzüne, su altına verdiğimiz zararları bir şekilde görsellemek istiyorum. Ve bunlar, bu görseller de aslında kendi kendilerine altına bir mesaj yazılmadan da hepimize bir uyarı. Ben yıllar içinde su altındaki canlılarla dost oldum.
Hatta bazen başım sıkışınca bu dünyada karanlıklarla, problemlerle karşılaştığımda suyun altını düşünüyorum. Onlarla beraber olmak istiyorum ve o arkadaşlarıma verdiğim sözleri de aslında bu sergide dile getirmeye çalıştım. Onlardan verdiğim kesitler insanoğlunu düşünmeye davet etsin diye. Ekavart'taki bu sergim benim şahsım için de çok önemli. Zamanlaması da muhteşem. Çünkü İstanbul bu ay sanatla doymuş olacak. Bu sergimiz Biennale ve Contemporary İstanbul aktivitelerine paralel bir sergi. Ekavart'ta hepinizi beklerim. Sergimiz bir ay açık kalacak.
Ayşegül Dinçkök'ün e, su altı serüvenlerinin bir başka ayağında beraberiz. E, bu serginin küratörlüğünü ben yapıyorum. E, burada aslında biraz daha farklı bir yaklaşımımız var. Suyun altındaki hayat ve suyun e, yüzeyle olan kesiştiği noktalardaki aslında soyutlamalara odaklandık. E, aslında çok bilindik bir takım sahneleri biz e, daha farklı hissettirmek için hem materyal hem içerik olarak bir takım e, sunum farklılıkları yaptık. Ayna üzerine baskılar var, farklı plexi baskıları var, ışıklı kutular var. Bunların hepsinin bir anlamı var aslında. Bu sunumların hepsi bir hikayeyi anlatmaya çalışıyor. Ve bu hikayede aslında suyun altındaki e, bu hayatın e, Ayşegül Hanım'ın duruşuyla e, ve buradaki yaptığımız farklılık da soyutlamasıyla bir araya gelmesi. E, izleyicileri mutlaka e, bu sergiyi izlemeye davet ediyoruz.